Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır ağızda dağılan ve herkesin sizden tarif isteyeceği, sadece bir tane elma ile yapabileceğiniz en kolay ve en keyifli, el oyalamayan lokmalık elmalı kurabiye tarifi paylaşıyorum. Bu tarifi denedikten sonra başka tarif aramayacaksınız ve tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz lokmalık elmalı kurabiye tarifimin detaylarını kaçırmamak, kanalıma destek olmak için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Ben tarifimde bir tane büyük boy elma kullandım. Elmalarınız küçük olursa iki veya üç tane de kullanabilirsiniz. Ve yine evde yenmeyen, fazla gelen elmalarınız varsa bu şekilde hazırlayıp buzluğa atabilirsiniz. Elmalı kurabiye yapmak istediğimizde büyük kolaylık oluyor arkadaşlar. Yıkayıp kabuğunu soyduğum elmayı rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Ve uygun bir tavaya aldım. Ocağımın büyük gözünde orta ateşe koyuyorum. Üzerine yarım yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Şeker miktarını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şeker ilavesinden sonra gördüğünüz gibi elma hemen sulanıyor. Üzerine kapak kapatmıyoruz ve suyunu çekene kadar orta ateşte sürekli karıştırarak bu şekilde pişiriyoruz. Tamamen suyunu çeken elmalı iç harcımın artık e, kapattım altını ocağımın. Üzerine yarım çay kaşığı tarçın ve bir yemek kaşığı da iri çekilmiş ceviz içim vardı. Varsa kullanabilirsiniz, yoksa önemli değil. Ceviz içi ilave edip soğumaya bıraktım elmalı iç harcımı. Şimdi kurabiye hamurum için gerekli malzemelerimi öncesinde hazırlamıştım bu şekilde oda ısısında olması için. Yoğurma kabımda yüz gram yumuşak tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri ilave ettim. Yarım su bardağı toz şeker de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pudra şekeri ve tereyağı birbirine güzelce yedirdikten sonra üzerine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, bir tane orta boy yumurta ilave ettim. Bir çay bardağı mısır nişastası ilave ettim ve ilk başta iki su bardağı un ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Ve bu aşamada bir paket şekerli vanilin ve yarım pakette kabartma tozu ilave etmeyi unutmayalım. Bunun gibi yağlı hamurlarda biz unu ne kadar çok verirsek o kadar alacaktır. Çünkü içerisinde katı yağ var ve yoğurma işlemini de uzatırsak arkadaşlar bu içindeki katı yağ sürekli elimizin ısısıyla erimeye devam edecektir. Biz de dolayısıyla sürekli un ilave etmek zorunda kalacağız. Yoğurma işlemini çok uzun tutmayalım ve unumuzu kontrollü azar azar ilave edelim.
Hamurumuz bu şekilde toparlandığında böyle elimizle sıkalım. Eğer birbirini tutuyorsa, şekil alıyorsa tamam demektir. Yoğurma işlemini bırakalım. Kurabiye hamurum bu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, güzel bir hamur. Şimdi hamurdan böyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimin içinde hafif hareketlerle sıkarak hamuru birleştirip elimin içinde yuvarlayarak şekil veriyorum. Ben ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak hazırladım kurabiye hamurlarımı. İsterseniz daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Ve bu ölçülerle otuz tane elmalı kurabiyem çıktı. Sizler ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. İsterseniz fazla fazla yapıp buzluğa da atabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, böyle çat kapı gelecek misafirlerimiz için yapabileceğimiz en kolay ve en pratik elmalı kurabiye diyorum. Sadece bir tane elma ile hazırlıyoruz. Oldukça da ekonomik. Daha önce bu tarifi denemediyseniz mutlaka deneyin diyorum. Ceviz büyüklüğünde hazırladığım elmalı kurabiye hamurlarımı gördüğünüz gibi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime aralıklı olarak diziyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma tesadüfen denk geldiyseniz kanalımda birbirinden farklı tariflerim var. Bir göz atmanızı ve kanalımı beğendiyseniz abone olup bana destek olmayı lütfen unutmayın. Şimdi bütün hamurlarımı hazırladıktan sonra şekil vermek için gördüğünüz gibi böyle küçük bir tane pet şişe kapağına ihtiyacımız var. Kapağı bir sefer yağlıyorum ve bütün hamura bu yağı dokundurarak hepsinin üzerine hafif yağlamış oluyorum. Her seferinde kapağı yağlamamıza gerek yok. Ve hamurun tam ortasına bastırarak hamurun ortasında böyle bir çukur oluşturuyorum. Hamura bastırdığımızda biraz böyle dağılma, dışa doğru yayılma olabiliyor. İsterseniz elinizle biraz toparlayabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde bastırıp bırakabilirsiniz. Hamur yağlı bir hamur. Pişerken zaten kendini toparlıyor. İsterseniz bu şekilde elinizle hafif düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Hamurun ortasında böyle elmalı iç harcı koyacağımız kadar çukurlar oluşturuyoruz.
İnanın yapımı çok kolay ve çok keyifli. Bu tarifi mutlaka deneyin diyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladım. Şimdi çatalla ortalarına böyle iki kere batırıyorum çatalı. Böyle ortadan hamur kabarmasın, elmalı iç harcı koyduğumuzda elmalı iç harcımız böyle dışa doğru taşmasın diye arkadaşlar, içinde kalması için. Çatalla bu şekilde bir iki defa batırdım. Soğuyan elmalı iç harcımdan bir çay kaşığı dolusu kadar ortasında hazırladığımız bu çukur kısımlara elmalı iç harcımızı koyuyoruz. Biz sadece bir tane elma ile yapabileceğimiz en kolay ve en pratik elmalı kurabiye tarifi diyebilirim. Bu arada fırınımı açtım. yüz seksen derecede alt üst fanlı ayarda ısınıyor. Eğer sizin fırınınız eski tip, bu sadece aç kapa düğmesi olan fırınlardansa orta derecede fırınınızı ısıtın. Elmalı kurabiyelerinizi içine e, verdikten sonra böyle hafif kabarıp pişmeye başladığında fırını kapatıp o şekilde kontrollü pişirebilirsiniz. Lokmalık elmalı kurabiyelerim hazır. Artık pişmek için fırına gidebilir. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınımın alt rafına yakın koyuyorum. Yağlı bir hamur üstten daha çabuk kızaracaktır. Ve hafif böyle kabarıp pembeleşmeye başladığında yüz seksen derecelik fırınımın derecesini yüz altmış dereceye çektim. on beş dakikaya yakın bu şekilde rengini çok kızartmadan hafif pembeleşene kadar altı üstü eşit şekilde pişirdim. Her fırının derecesi aynı olmaz. Kontrollü olalım. Yağlı bir hamur çok çabuk kızarıyor arkadaşlar. Ve fırından çıktı. Bir ilk beş dakika ilk sıcağı çıktı. Gördüğünüz gibi dokunmadan bölünüyor. Ve ceviz büyüklüğünde hazırladığım elmalı kurabiye hamurumun kalınlığı çok ideal olmuş. Ne kalın ne inceydi. Ağızda da inanın bu şekilde dağılıp kayboluyor kum gibi. İnşallah sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.